Belki de otuzuncu kaza bu. Tabii maddi hasarlı kazalar, ancak gerçekten tedbirsizlik nedeniyle meydana gelen kazalar bunlar.
Süper abi. Bak bak abi hop. Oley. Oley.
Oho. Aa, helal olsun. Hop. Helal olsun. Hey!
Abi beni de çek de ya.
Ayak girdi girdi.
Yetim o tarafa gelmeyeyim ne ki bura. Akşam, akşam yetim tez.
Oy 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 oy. Gitmeyin.
Aynen öyle.
Zorlamadan görüşürüz.
Şuraya gelsin abi.
Dönsün, dönsün. Abi kendisi dönsün araba, kendi dönsün araba.
Orası boş ama. Çıkar. Şu dönsün abi, ona göre hareket.
Evet, Batı Ataşehir'deyiz. Şu anda aniden bastıran kar ne yazık ki e, vatandaşlar dinlemediler meteorolojiyi, çıkmamaları söylendi ancak işte gördüğünüz manzaralar yaşanıyor.
Abi çek frenden ayağını.
Hello. <laughs>
Gel abi, kaldırma gel.
Durdurmaya çalışayım da kayıyor.
İşte görüyorsunuz, önlem almadan trafiğe çıkan e, yol.
Bir daha gel abi.
E, kar lastiği takan araçlara çarpabiliyor ve gerçekten e, ilginç görüntüler oluşuyor burada Ataşehir'de. Aslında İstanbul'un merkezi, yeni yerleşim yeri.
Murat çalışıyor mu? Yok.
İşte gördüğünüz gibi hemen arkamızda bir kaza daha gerçekleşti. İşte gördüğünüz gibi kar lastiği takılmamış bir araç.